Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Chiliz Coin'i inceleyeceğiz. Ee, Chiliz Coin'de arkadaşlar şöyle bir düşen trend vardı Chiliz Coin'de. Ee, bu seriden gelen altmış sekiz centten gelen ve on beş Nisan'dan gelen bir düşen trend. Yani iki ay oluyor. Ve burada bayağı deniyor. Buralarda iğne atıyor düşen trendi. En son burada da denedi on altı Haziran'da. Şu an bir daha deneyecekmiş gibi duruyor. Tabii Bitcoin'e bağlı olarak. Bitcoin otuz dört bin dört yüzde. Yani Bitcoin bir atak yaparsa bin iki bin dolar. Chiliz Coin'de bu düşen trend denemeye çalışır. Burada bayağı zorlanacağını düşünüyorum. Yani kırarsa hacimli bir kırılım gelir. Yani bir otuz altıya kadar dayanır bir hacimli kırılım gelirse. Ama otuz altıda güçlü bir direnç arkadaşlar. Ya hep şurada tutunduğu destek bölgesi ve burada kıramadığı bir direnç oldu. Ve bir daha denediğinde yani güzel bir hacim girerse bir kırılım yapar. Direnç seviyeleri de bunlar arkadaşlar. Şurada da bir direnç var altmış bir ile elli beş arası. Bakın şurada bir sürü denediği için, burada bir sürü iğne olduğu için gördüğünüz iğneler. Ve altmış altı ile pardon altmış bir ile elli beş arası aldım. Buralardan da red yeme olasılığı var. Tabii bu o zamana kadar süremiz var. Şimdi arkadaşlar bu düşen trend ne zaman kırılır derseniz en geç e, hangi tarih? yirmi beş Temmuz'da en geç kırılacak. Ama şöyle, bunu hangi şartlara doğru söylüyorum? on altı sentin altına bir mum kapamazsa, yani on altı sent bir desteği on altı sentin altına kaparsa zaten bir gün e, bir Chiliz coin benden kaçın. Malınızı satın açın diyor. E, yani bu destekle tutunduğu sürece yirmi beş Temmuz'da kırılım gelecek. Yani yarın da gelebilir ama en geç yirmi beş Temmuz. Onun dışında indikatörlere bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle Bollinger bandına, Stokastik R S I, T D dokuza bakalım. Şimdi arkadaşlar dört saatlikte Stokastik R S I tepede. Bu kötü gözüküyor arkadaşlar. Ee, Bollinger bandının da tepesindeyiz. Şu an yeşil beş. Stokastik R S I kıvrım yapmış ama bu kapama olmamış. Yani biraz yukarı çıkarsa bu mavi çizgi geri çekilecek, yukarıya gidecek. E, tepede de kalma olasılığı bak, bakın. Şurada tepede nasıl kalmış? Şöyle kıvrım yapmış, hala devam etmiş. Şu an tepede. Şu anda da yeşil beş. dört tane daha mumu var gitmek için. Bollinger bandında, üst bandında biraz sıkıntı gözüküyor. dört saatliğin biraz salınımını bekleyin. Alım yapacaksınız eğer.
Ondan sonra arkadaşlar ama yeşil beş bu dört mum daha sayar. Şimdilik e, alım olabilir ama birazdan sağlayacak gibi gözüküyor. Şimdi M A C D'ye de bakalım. Bir de süper trende bakalım arkadaşlar. Şimdi M A C D al sinyali veriyor arkadaşlar. M A C D al veriyor. Süper trendde yirmi altı kırılırsa sat verecek. Ama şöyle derseniz arkadaşlar, ben güvenli alım yaparım, alacağım yere dikkat edin derseniz, risksiz alım yaparım derseniz şu düşen trendin kırılımını bekleyin. En az bir dört saatlik mum kapanması bekleyin. Öyle bir alım yapın e, diye tavsiye ediyorum ama yatırım tavsiyesi değil. Yani ben olsam öyle yapardım diyorum sadece. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.